Evet, merhabalar tekrardan. Bonus bölümüne karşınızdayım. Şimdi e, bu yaptığımız seriyle ilgili, yaptığımız script ile ilgili bonus ekstra bir e, şey e, özellik göstereceğim size. E, sahnemizde bir ikon göstereceğiz. E, fakat bu ikonlar bizim dışarıdan alıp e, kullanıcı kullanabileceğimiz ikonlar değil. Unity'nin kendi içindeki kullandığı, işte editörde kullandığı, e, tanımlı olan, var olan e, ikonları kullanacağız. Bunlar da şunlar oluyor. E, bakın burada sitede e, bunların isimleriyle birlikte e, verilmiş. Şu an burada gördüğünüz tüm ikonları isimlerini kullanarak e, biz e, kendi sahnemizde e, bunları görebiliriz. Şimdi burada bir sürü ikon var. E, bayağı fazla ikon var. Ben bunların bunlardan birkaç tanesini alıp bir diziye çevirdim. Icon Names diye bir dizi oluşturdum. E, DrawGizmo editörün içine. E, daha sonra şöyle bir şey e, yapacağız. Bunu e, OnDrawGizmos içine yazacağız. Zaten Gizmos class'ını kullanacağız. Şimdi siz e, buradan istediğinizi seçip aynı şekilde burada e, istediğiniz gibi bir dizi oluşturabilirsiniz. Ben yani hepsini alamayacağım için burada birkaç tane koydum. Şimdi gelelim nasıl yapacağımıza. Şimdi e, bunu şurada e, nerede yapalım? E, draw shape, draw line. Şurada bir tane daha metot oluşturmak istiyorum. Hemen hızlıca. Draw icon diye şöyle bir metot oluşturdum. Ee, daha sonra bunun içine gizmos nokta draw icon diyorum. Bakın bu draw icon metodu öncelikle benden bir pozisyon istiyor. E bu da transform nokta position veriyorum. E, name dediği de burada az önce gösterdiğim şuradaki e, isimler. Yani benim editörde tanımladığım icon names içindeki e, string ifadeleri e, benden istiyor. Şimdi bunun için şöyle yapacağım. Şimdi ben bu isimleri editör class'ında tanımladım. Editör tarafında tanımladım bunları. E, fakat benim bunu e, şeye almam gerekiyor. Bu e, normal DrawGizmo MonoBehaviour class'ını almam gerekiyor. Bunun için de şöyle yapacağım. E, bir tane şurada değişken tanımlıyorum. E, serialize edip string bir tane selected icon name diye bir değişken tanımladım. Bu e, bunu alacak. Fakat şurada bir check yapmak istiyorum. Eğer bu null'a eşit değilse ve e, boş değilse, yani e, bu ikisinden ikisinden e, ikisi de, yani bu iki koşul da sağlanıyorsa e, bunu yapmayacak.
E, yoksa hataya düşme ihtimalimiz var. Sonra şu onDrawGizmos metodu içerisinde bunu çağırdım. Şimdi metodumuzu çağırıyoruz. Ee, şimdi hatta şöyle yapalım. Şimdi bir görmek amaçlı. Mesela şurada şu ifadeyi aldım. Şuraya koydum. Bakın geri döndüm şimdi. Ee, geri döndüm. Ha tabii pardon. Şu check'i bir kaldıralım şimdilik. Bakın burada verdiğim ifade e, Xbox üç yüz altmışın bir ikonuymuş. Ve e, sahnemde bu ikon e, ortaya çıktı. İşte buradan e, atıyorum mesela Facebook'un şeyini seçelim. İkonunu seçelim. Şuradan geldim. Bunu koydum bunun yerine. Ve burada e, Facebook'un ikonu çıktı. Şimdi biz tabii bunu jenerik olarak yapmak istediğimizden burada tanımladığım selected icon name e, değişkenini veriyorum. Şimdi bizim bunu editör tarafında güncellememiz lazım bu ifadeyi. Onun için de e, ben tabii onu serialize yaptığım için burada da bir serialize property'sini oluşturmuştum önceden. Burada bakın e, onEnable'da bu selected ikonu e, alıyorum. Tabii bunun ismi değişti. Icon name artık. Bu serialize property'sini oluşturdum. Şimdi sıra geldi bunu burada çizmeye. Bunu ben şeye koymayı düşünüyorum. Şu draw e, alanının en altına koymayı düşünüyorum. O da şurası oluyor. Ee, şöyle yapacağız. Editör değil. E, selected ha tabii şöyle olacak. Ee, bir tane de şimdi şunu kullanacağım öncelikle. Onu bir göstereyim. Editor G U I layout nokta um, pop-up diye bir metot kullanacağım. Benden selected index istiyor. Hemen şurada bir tane int selected icon index oluşturdum. Static yaptım. Ee, static yaptım. Daha sonra bunu e, ilk parametre olarak vermiyorum. Şurada override metotlar var. İlk parametre olarak e, değişenimin e, pop-up'ın ismini giriyorum. İkinci parametre olarak da e, bu icon names dizisini veriyorum. E, tabi pardon, ondan önce şeyi vermem gerekiyor. Bu index değişkeni vermem gerekiyor. Daha sonra bakın burada benim e, ben bu pop-up'ta e, icon names'lerden herhangi birini seçtiğimde, bir değişiklik yaptığımda e, şey olacak. E, buradaki selected icon index güncellenecek. Ben de e, şurada tanımladığım, gerçi buraları hızlı e, geçebilirim aslında. Şöyle bu e, serialize property'nin şeyini güncelliyorum. E, değerini güncelliyorum.
Evet. Bunu da güncelledim. Artık benim burada değiştirdiğim zaman herhangi bir şey, herhangi bir değişkeni buradan güncellenecek. Statik yazamamışım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi sahnede belirdi. Şurada da ikon diye bir kısım açıldı. Buradan artık istediğimi e, seçip sahnemde gösterebiliyorum. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde de sahnede e, tanımlı olan ikonlardan birini seçip istediğimiz gibi kullanabiliriz. Tabii e, şurada ikon e, görünmüyor. E, onu biraz denedim fakat e, onu yapamadım. Yani burada ikonun da görünmesini sağlamaya çalıştım fakat olmadı. E, şu işte linki de ben koyacağım gene videonun altına. Buradan bakıp istediğinizi kullanabilirsiniz. Ee, evet, bu bonus videoda e, böyle bir şey göstereyim dedim. Ee, öyle bir anda aklıma geldi. Güzel bir e, özellik oldu bence. Ee, peki tekrar teşekkür ederim e, video izlediğiniz için. Bir sonraki artık serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.